Eğer yaşın 30'un altındaysa büyük olasılıkla bu oyunu ve bu oyunu bilmiyorsundur. Bu ışıl ışıl parlayan grafikli GTA 5 oyununun ilk çıkış oyunu olan GTA 1 ve GTA 2 oyununun görüntüleri. Peki zamanında oynadığında mükemmel grafiklere sahip olan GTA Vice City ve San Andreas görüntüleri şimdi ne kadar basit görünüyor, değil mi? Evet, yıllar ilerliyor, yeni oyunlar çatır çatır çıkıyor. Her çıkan oyunda grafikler bir çıta daha yukarı çıkıyor. GTA 6 bir anda çıka dursun. Sizce Rockstar Games eski oyunlarına bir Remaster Edition çıkarır mı? Evet, çıkarabilir çünkü sıkı durun, konuyla çok yakından bağlantılı bir CEO'muzdan bu konuda birkaç ipucu geldi. GTA oyunları birbiri içinde göndermeleri olsa da neredeyse birbirinden tamamen bağımsız hikayelere sahiplerdir. 1997 yılında çıkan GTA 1 oyununda çeşitli mafyaların araç çalma, adam öldürme işlerine yardım ederek puan topluyor. 1999 yılında çıkan GTA 2 oyununda Claude Speed'in 2013'te geçen çete savaşlarına katılıyor. 2001 yılında ilk kez 3 boyutlu GTA ile tanışmamıza sebep olan GTA 3 ile tanışıyor ve ana karakterimiz olan Claude'un bir banka soygununda kendine ihanet eden ve onu ölüme terk eden kız arkadaşından intikam alma hikayesini yaşıyor. Sadece bir sene sonra 2002 yılında piyasaya sürülen GTA Vice City'de İtalyan mafya lideri Sonny'ye güvenip onunla iş yaparken aslında insanlara çok da güvenilmemesi gerektiğini anlayıp 2004 yılında piyasaya çıkan GTA San Andreas oyununda hayatını yoluna sokmak için Liberty City'ye yerleşen Carl Johnson'ın bu sefer de Big Smoke ve Ryder'ın dostluğuna ve ihanetlerine şahit olmasını izliyor. İlk kez HD grafiklere geçmemize ve gözlerimize bir nevi bayram ettiren 2008 doğumlu GTA 4'te Bosna Savaşı gazisi Sırp uyruklu bir yasa dışı göçmen olan Niko Bellic'in kuzeni Roman ile çeşitli suç örgütleriyle bir takım anlaşmalar ve işler yapmasının ardından ortalığın birbirine girmesini izliyor. En son olarak da 2013 yılında doğan bir yıldız olan GTA 5 oyununda Michael, Franklin ve Trevor'ın hayatlarının öyle ya da böyle kesiştiği komik ve aksiyonlu bir hikayeye şahit oluyorduk. Şimdi ise 140 milyon adet satarak rekor üstüne rekor kıran GTA 5 oyuncularının serinin önceki oyunlarını yaşamaları hem de günümüz teknolojisiyle hoş olmaz mıydı? İşte bu akıllıca soru bu hafta gerçekleştirilen bütçe ve ciro toplantısında Take-Two firmasının CEO'su olan Strauss Zelnick'e soruldu. Bu arada Take-Two firması Rockstar Games'in oyun yapımcısı, dağıtımcısı olan firma olduğu bilgisini de paylaşmak isterim. Neyse, CEO'muzun cevabı şu şekilde oldu. Bu harika ve cesaret verici bir soru. Bunu bir sorudan çok bir ifade olarak kabul ediyorum ve bu konu hakkındaki bütün haberler size Rockstar Games tarafından verilecek dedi. Bu cevap yabancı oyun inceleme sitelerince remasterlar yüksek ihtimalle geliyor şeklinde yorumlandı. Bana soracak olursanız bence de mutlaka remasterlar gelecek. Çünkü GTA gibi lezzetli bir yemeği ilk defa yiyen bazı oyuncular menüdeki diğer yemekleri de tatmak isteyecektir. Siz peki en çok hangi GTA oyununun remasterının çıkmasını isterdiniz? Ben kesinlikle Tommy Vercetti'yi remastered olarak görmek isterdim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum.